Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi bir video daha çekiyorum. Şu gördüğünüz ortadaki şu yavru. Şu yavru, bu da e, ocak yavrusu. Artık horozlanma zamanı gelmiş. Horozlanma zamanı gelmiş. Onu ayrı kapatacağız. Bakalım e, horozlanacak mı? Burada erkekleşecek mi? Şimdi biraz sonra onu tutacağım. Ayrı yere kapatacağım. Yanına bir tane tavuk koyacağım. on gün sonra bunun horoz olduğunu e, göreceksiniz. Köpeğimiz de ondan oyun yapmak istiyor. <laughs> Bu da tesadüf oldu yani tam videoya başlamışken. Evet arkadaşlar. Şu gösterdiğim yavru zaten e, köpek de ondan oynamak istiyor. Az sonra onu tutacağım, e, kapatacağım. Şuradaki tele kapatacağım arkadaşlar. Buradaki horozumuzu alacağız. E, buradaki tavuğumuz yattı kuluçkaya. Onu aldım, içeriye yatırdım. Burası boşaldı. Şimdi şu yavrumuzu hayırlısından şu yavrumuzu e, oraya koyacağım. Ve erkekleştiğini hep beraber hissedeceğiz ki yani şimdi göreceğiz hep beraber. Şimdi ben onu bir tutayım, kapatayım, yanına bir tane tavuk atayım, bakalım e, nasıl olacak. Burada dışarıda kardeşleri var. İnşallah telden onlar e, bir şey yapmazlar ama zannetmiyorum. Çünkü e, telden yapsaydılar buradayken de yaparlardı. Bu da dışarıdakilerin e, horozlaşma anına gelmiş. Artık bu da horozlaşıyor burada. Ötekiler bundan korktuğu için bu erkekleşiyor. Yani bunları bu şekil erkekleşenleri ayrı ayrı sürülerde gezdiriyoruz. Şimdi bu ne olacak? Bir ay içerisinde bu tamamen horozlaşacak. Bunu kapatacağız. O kapatacağımızı da içeriye kapatacağız. Zaten bir kardeşini bunu tavukların yanına kapattık. Orada erkekleşti. Ana bir, baba bir, aynı kardeşler bunlar. İmparatorun yavruları. Şimdi bunun kardeşini de içeridekini de göstereyim. Evet, güllerimizi budama zamanı geldi. İnşallah bunları bir budayalım. Sonbaharda tekrar bir sefer daha açacaklar bunlar. Şu içerideki kardeşini de göstereyim arkadaşlar ben size. Evet, şöyle kapımızdan içeriye girelim. Yavrularımız, bir sürü yavrularımız var. Ama şimdi erkekleşme e, sıraları geldi. İşte hepsi tek tek e, bunların erkekleşecekler kendi şeylerine göre. Bakalım buradan görünüyor mu? Evet, biraz görünüyor. Görünüyor. Yemleri olduğu için yem falan atmıyoruz. Şöyle bir kandıralım bakalım. Evet, toz attık. Geldi. Bu da dışarıdakinin ana baba bir kardeş arkadaşlar. Ee, şöyle diyeyim.
Yani e, burada tavuklarımızın yanına attık. Burada hem erkekleşecek hem de yumurta biriktireceğiz nasip olursa. Daha boyu fiziği büyüyecek arkadaşlar. Aralık sonuna kadar bu daha boylanacak, kemiklenecek inşallah. İki buçuk kiloyu öldürmez e, diyorum. Şu an iki kilo yüz gram geliyor. Maşallah var. E, daha da büyüyecek inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi yavrumuzu yakaladık. Buraya koyverdik. Burada bir hafta on gün sonra ne kadar güzel bir horoz şeklini aldığını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun yanına ben bir tavuk daha koyacağım. Ee, daha da güzel olacak. Bak sürüden ayrıldığı gibi hemen erkekleşmeye başladı. Yani yerini benimsedi. Şimdi bir tane de tavuk atarsak yanına daha şekil alacak. Bak dışarıdaki teldeki gezen yavru ondan ürküyormuş demek ki. Hiç şey yapmadı. İşte kardeşlerim, yani bilmeyen arkadaşlar horozları bu şekilde ayrı kapatıp yanına da dövebileceği, kendisinden korkmayacağı, yani top, pilicin ondan korkacağı şekilde bir e, piliç veya tavuk yanına koyarlarsa horozları on beş yirmi günde güzel bir horozlaşır, şekil alır, daha mükemmel olacak. Şimdi bir tane de e, bir piliç atalım bakalım yanına. Yakalayacağız şimdi bir piliç, ona göre bakacağız duruma. Evet, şimdi nereden bir piliç yakalayalım bunun yanına diye e, şey yapıyorum. Bir piliç yakalayalım bakalım. Evet arkadaşlar, bu buradaydı. Şimdi bir tane e, parayla aldığımız, kendimizde kuluçka yoktu. Parayla aldık civciv büyütmek için. Şöyle bir e, ne olduğunu bilmediğimiz bir tavuk var. Bu da yeniden kuluçka olmuş. Herhalde o ondan korkar. Evet. Tavuk ondan korktuğu için e, horozumuz çabuk erkekleşecek demektir burada. Onu ürkütür. Bakın arkadaşlar, şimdiden horoz sıfatını hemen almaya başladı. Yani şöyle kapıyı açayım. Birkaç gün sonra, birkaç gün sonra daha yakışıklı, daha mükemmel olacak. Yani artık ben horozum diyecek. Tabi atlatmak yok. Ee, bunlar bir on ayını dolduracak. Ondan sonra inşallah e, atlatacağız. Ocak, şey, ocak yavrumuz bu. Öbürkülerin kardeşleri. Ha, şimdi daha şey yapamıyor. Yine de tavuğa tedirgin.
Evet arkadaşlar. Yine şöyle bir kısa video yaptık. Hayvanlarımızı nasıl horozlandırırız, nasıl şekillendiririz diye e, bu videoyu görün. Sürüden ayırdığımız yavrular artık yavaş yavaş erkekleşeni bu şekilde e, ayırırsanız hayvanlarınızı horoz yapmış olursunuz. E, gayet güzel, yakışıklı. Şimdi videolarda ben söylediğim halde kardeşlerimiz, arkadaşlarımız e, satılık hayvan var mı diye devamlı soruyorlar. E, yine söylüyorum arkadaşlar, lütfen lütfen e, satılık hayvanımız yok. E, şey yapmayın, beni de yormayın arkadaşlar. Ondan dolayı e, satılık hayvan var mı diye sormayın. Sadece yumurta satıyorum. Sadece yumurta satıyorum. E, siz de kendiniz büyütün, yetiştirin, büyütün. Ben bu hale getirmişim. Kimseye de şu şekildeki hayvanımı verecek halim yok. Kimse de kusuruma bakmasın. Evet arkadaşlar, hayvanımız bu. Ayırdık bugün bunu hayırlısından. üç dört gün sonra bir video daha çekeriz. Ne kadar güzel, daha böyle hareketli, tavuk çağıran bir horoz olduğunu e, göreceksiniz arkadaşlar. Az önce sürüdeydi, gördünüz. Şu büyük horozun yanında geziyordu. O da e, onuncu ay yavrusu. O da onuncu ay yavrusu. O bunlardan aylıklı olduğu için o sürü başı bunları şey yapıyor. Evet arkadaşlar, bunu buraya kapattık artık. Bu burada bununla beraber horozlaşacak. Evet. Hayvanlarınızı o şekilde horozlandırabilirsiniz arkadaşlar. Bahçemizde böyle artık havalar bugün serin, gayet güzel. Ondan dolayı bir iki video böyle çekip atacağım arkadaşlar. Evet, şu pirijimizde onların e, yine kardeşleri gayet güzeller. Bu horoz da onun kardeşi. Yani bu daha horozlanmamış. İşte bir hafta on gün sonra bunları hepsini e, ufak ufak kapatıp horoz sıfatını aldıracağız inşallah. Peki, herkese hayırlı günler kardeşlerim. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın.